Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Konumuz 1. sınıflar için özel isimler. Özel isimler nelerdi? Önceki videolarımızda anlatmıştık. İnsan isimleri özel isimdi. Yani sizin isminiz, annenizin babanızın ismi, dedenizin, anneannenizin, babaannenizin isimleri, arkadaşlarınızın isimleri, bunlar özel isimler. Ayrıca yaşadığınız şehrin ismi de bir özel isimdir. Şehirlerin isimleri özel isimdir ve bunlar da büyük harfle başlar. İnsan isimleri de büyük harfle başlar. İnsan isimleri nelerdir mesela? Ali, Ayşe, Fatma, Semra, Suna, Aysel, Arda, Bengisu, Buse, Burak, Deniz, Fatma, Kemal, Kenan. Bunlar özel isimlerdir, insan isimleri. Şehir isimleri nelerdir? Kastamonu, Ankara, Adana, Bursa, Mersin, Manisa, Rize, Trabzon, İstanbul, Kütahya, Isparta. Bunlar da şehir isimleridir ve bunlar da özel isimdir ve büyük harfle başlar. Ayrıca hayvanlarınız varsa bunlara verdiğiniz isimler de özel isimdir. Benim 3 tane kedim var mesela. Tırmık, Minna ve Minik. Bunları yazarken de ilk harfleri büyük yazılmalı. Yandaki açıklamayı dikkatlice okuyalım. Şehir isimleri de özel isimdir. Şehir isimleri yazılırken büyük harfle başlanır. Aşağıdaki kelimeleri okuyalım. Özel isimleri sarıya, diğerlerini maviye boyayalım. Evet, özel isimleri sarıya boyayacağız. Diğerlerini de maviye boyayacağız. Önce özel isimleri bularak sarıya boyayalım. Trabzon bir şehir ismidir, özel isimdir. Çikolata özel isim değildir. Vedat insan ismidir ve özel isimdir. İzmir şehir ismi, özel isim. Raket özel isim değildir. Sedat insan ismi, özel isim. Hüseyin özel isimdir. Ispanak bir sebze ismidir, özel isim değildir. Eskişehir şehir ismi, özel isim. Gaziantep özel isimdir. Papatya çiçek olduğu için özel isim değil. Sivas özel isimdir, şehir ismi. Uçurtma özel isim değil. Hemşire bir meslek adıdır ama özel isim değildir. Konya şehir ismi, özel isim. Gazeteci bir meslek ismi, özel isim değil. Bursa şehir ismi, özel isim. Gökhan özel isim. Kamera özel isim değil. Bülent özel isim. Papağan bir hayvandır, özel isim değildir. Samsun şehir ismi. Arda insan ismi, özel isim.
Kalanlarını da maviye boyayalım. Sehpa bir eşyadır. Çikolata bir yiyecek. Raket bir eşya. Ispanak bir sebze. Papatya bir çiçek. Uçurtma bir oyuncak. Hemşire bir meslek. Gazeteci bir meslek. Kamera bir alet. Papağan bir kuş. Ve bunlar özel isim değildir. Aşağıdaki hecelere ayrılmış olan kelimeleri yazalım. Özel isimlere büyük harfle başlamayı unutmayalım. Evet, yazalım kelimelerimizi. Ispanak. Ispanak bir sebzedir, özel isim değildir. Erzurum. Erzurum bir şehir ismidir, özel isimdir ve büyük harfle yazılmalı. Erzurum. Tencere bir ev aletidir. Tencere özel isim değildir. Tencere. Furkan. Furkan insan ismidir ve özel isimdir. Furkan. O yüzden büyük harfle başladık. Antalya. Evet, benim yaşadığım şehir Antalya. Şehir ismi olduğu için özel isimdir. Antalya. A'yı büyük yazdık o yüzden. Kamyonet. Evet, bu bir araçtır. Özel isim değildir. Kamyonet. Kamyonet. Davulcu. Davulcu. Özel isim değildir. Giresun. Giresun bir şehir ismidir. O yüzden büyük harfle başladık. Özel isimdir. Giresun. Yalçın. Yalçın. Yalçın bir insan ismidir. Özel isimdir. O yüzden büyük harfle başlar. Edirne. Edirne bir şehir ismi, özel isim. Edirne. Özel isimlerle ilgili etkinliğimiz burada bitti. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.